Vehbi amca. Bir müşteri var. Vehbi amca. Ama hiç bakkala gelmeyen bir müşteri. Zaten en iyi müşteri hiç bakkala gelmeyen müşteridir. Dedem bütün müşterilere eşit davranır. Hepsini ne sever ne de sevmez. Onların hakkında iyi ya da kötü konuşmaz. Ben bunu yapamıyorum. Müşterileri gıcık, çok gıcık, aşırı gıcık ve normal olarak dörde ayırıyorum. En sevdiklerim aşırı gıcık olanlar. Onlar olmasa bakkalı beklemek çok sıkıcı olurdu. Yine de gelmesinler. Bence en güzeli telefonla sipariş. Arıyor, ne istediğini söylüyor, varsa götürüyorsun, yoksa götürmüyorsun. Gereksiz kararsızlıklar yok, ürünü elde inceleme yok, o var mı bu var mı soruları yok. İstediğini söyle, telefonu kapat, bitti gitti. Fakat bizim bakkalda alışveriş yapan tek bir müşteri var, o da Vehbi amca. Onun dışında herkes bakkala gelmeye pek meraklı. Çok yaşlı kadınlar bile bastonla falan geliyorlar. Onlara gelmeyin, ben size getiririm. Yorulmayın falan diyorum ama en çok da onlar geliyorlar. Geldikleri yetmiyor, bir de başımı belaya sokuyorlar. Aslında köyde bir sağlık ocağı, bir doktor, bir de hemşire var. Ama yaşlı kadınlar daha çok bana gelmeyi tercih ediyor. Çünkü ben onlardan daha iyiyim. Yani aslında olay şöyle başladı. Bir gün Lütfiye teyze geldi. Bir kilo pirinç istedi, ben de verdim. Bu ne dedi uzatınca, pirinç işte dedim, istedin ya. E ben pirinç mi istedim, bulgur pilavı yapacağım ben, pirinci ne yapayım dedi. Yahu pirinç dedim, pirinç tarttım. Bulgur desem bulgur tartarım. Deli miyim ben diye atarlandım. Atarlanırım çünkü haklıyım. Pirinç tartarken çok geriliyorum zaten. Etrafa dökülüyor, saçılıyor, beceremiyorum. Zaten olaya sinir oluyorum. Bir de yanlış yapmışım şimdi. Lütfiye teyze, ay kusura bakma evladım. Çok başım ağrıyor, ne dediğimi biliyor muyum ben dedim. İlaç içsin dedim. Yokmuş evde, ağrı kesici kalmamış, hastaneye gitmeye üşenmiş. Duvarda dedemin ilaç poşeti asılıydı. Dur ben vereyim dedim. Karıştırdım poşeti, iki çeşit ağrı kesici vardı. Hangisini vereceğimi karar veremedim. Tam olarak neresi ağrıyor diye sordum. Ensesini gösterdi. Enseden giren ağrı tansiyon diyordu anneannem hep. Tansiyonun düşmüşsün, ondan başın ağrıyor deyip teşhis koydum. İki ağrı kesici arasında o piti piti diye saydım. Çıkan ilacı verdim. Bir kilo da yoğurt sattım. Ayran yap, iç tuzu tuzu dedim. Gitti.
Ertesi gün yine geldi. O ilaçtan bir tane daha ver dedi. Eczane mi burası? Demedim tabii. Sonuçta bakkalda bunlar her şey satılabilirdi. Paketin üstüne baktım. yirmi tane varmış içinde. Paket fiyatı yazıyordu. Ben de üstündeki fiyatı yirmiye böldüm. Bir sakız parası da kâr ekledim ve verdim. Sonuçta bir çeşit hizmet veriyordum. Bir bedeli olmalıydı. Önce aa paralı mı falan dedi. Geri bırakacak oldum. Eczanede bedava mı? Sen bilirsin benim başım ağrımıyor, seninki ağrıyor dedim. Parası ödedi ve gitti. Sonraki gün yine geldi. Ertesi gün Melahat teyze geldi. Lütfiye yollamış. Sen de bir ilaç vermiş, iyi geliyormuş. Benim bacaklarım çok ağrıyor. Bana da ver bir tane dedi. O enseden giren baş ağrısı ilacı sana olmaz. Bacak ağrısının ilacı başka. Ona başka ilaç veriyoruz dedim. Ver dedi. Çok ağrıyor bacaklarım. Kadının canına tak etmiş belli. Göster dedim. Neresi ağrıyor? Diz kapaklarını gösterdim. Çok ağrır hakikaten. Bir kere düşmüştüm. Diz kapağım kanamıştı. Acayip ağrır. Bilirim o ağrıyı. Bekle dedim. Geç şeker sandığının üstüne otur. Zaten çok yaşlı, bir de bacağı ağrıyor. Hastanede olsa sedyede bekleyecek. Geçsin şeker sandığında beklesin. Nineme gittim. Ninem dedemin annesi. Çok yaşlı ve çok sinirlidir. Doğuştan sinirli. Bence dünyaya öyle gelmiş. Sürekli söylenir, uçan sineklerle bile kavga eder. O yüzden ninemden herkes korkar ama sever beni. Hep bakkaldan ona helva götürüyorum. Yemesi yasak. Olsun, ben de zaten yasakların adamıyım. İnsan helva da yiyemeyecekse neden yaşar anlamam. O yüzden nineme hep helva götürürüm. Nineme dedem romatizma ilaçlarını istedi. Değiştirecekmiş. Doktor dedi, yenisi yazdıracakmış. Verir misin dedi. Verdi. Bedava ilaç baldan tatlıdır ninem için. Ben de ilaçları Melahat teyzeye verdim. altı saat arayla iki tane iç dedim. Bir keresinde hasta olmuştum. Doktor iki aspirin arasına altı saat koymuştu. Melahat gitti. Ertesi gün tekrar geldi. Yine sattım. Şifa olsun. Kötü bir şey yapmıyorum ya. Hastaya şifa dağıtıyorum sonuçta. Sonraki gün Hüsniye teyze geldi. İshalmiş. Onunki kolaydı. Evden aspirin alıp geldim. Gazozun içine attım, içirip yolladım. Hem aspirin hem de gazoz sattırdım. Yarına bir şeyciği kalmazdı inşallah. Böyle böyle nasıl oldu bilmiyorum. Bütün yaşlı kadınlar gelmeye başladı. Tansiyon da ölçüyordum artık. Tansiyon ölçümü daha pahalıydı çünkü riskliydi. Evden babaannemin tansiyon aletini aşırıyordum ben seferinde. Yakalanırsam yanardım ama çok kârlı işte. Sonunda bir kilo da yoğurt satıyorum. Çok düşmüş tansiyonun. Hemen tuzlu ayran iç deyip gönderiyordum. Hiç yoktan bir ekmek kapısı açmıştım.
Bir gün doktor geldi. Sağlık ocağının doktoru severdi beni o. Ben de ona saygı duyuyordum. Okumuş, doktor olmuş sonuçta. Büyük iş. Bana her seferinde büyüyünce ne olacaksın diye soruyordu. İçimden yahu sen bari sorma, doktorsun sen. Daha güzel sorular sor diyordum. Dışımdan da bakkal dükkanı açacağım, bakkalcı olacağım ama bunun için büyümeme gerek yok. Zaten oldum diyordum, gülüyordu. Bu gerçek onu çok güldürüyordu. Yetişkinler böyledir. Sen gerçeği söylersin, onlar güler. O gün bakkalda onu bulmuşken biraz bilgi almayı denedim. Boğaz ağrısına ne iyi gelir? İdrar yanmasını nasıl anlarız? Bir insan iki gündür kusuyorsa bunu nasıl keseriz falan filan diye sordum. Gülüyordu her soruma. Anneannem bazı insanlar için okuya okuya kafayı yemiş der. Bu da öyleydi galiba. Her soruma gülüyor ama cevap da veriyor. Boş ver gülsün, cevap versin de. Dedem kaş göz ediyordu. Sevmez o müşterilerle gereksiz sohbet etmeni. Hem doktorla, öğretmenle, hocayla muhabbet hiç istemez. Bir şey söylemesine gerek yok kızması için. Gözleri kızabilen bir dede o. Gözlerini patlatıp böyle dudaklarını öne çıkarıyor. Osman sus artık çabuk demek istiyor ama genelde susmuyorum. O gün de susmadım çünkü bu bilgiler mesleki kariyerim için lazımdı. Yakın zamandaki planlarım arasında Kezban hemşireyi kafalayıp iğne yapmayı öğrenmek de vardı. Ben sorular sorup doktoru güldürürken kapıdan içeriye enseden ağrılı Lütfiye ile romatizmalı Melahat girdi. İkisi beraber gelmişler bir de, deli bunlar. Kaşla gözle gidin gidin dedim ama anlamadılar, gözleri net görmüyor. Başım çok ağrıyor benim, yine başladı. Bak bir haftadır rahatım, yine enseden enseden giriyor diyor Lütfiye teyze. Doktor başka neyin var falan diye sormaya başladı ama Lütfiye teyze ona değil bana anlatıyordum. Sonra mikrofonu Melahat aldı. Ağrısı kalçalarına yürümüş. Nereydi ağrı, nereden başladı diye sordu ama o da bana anlatıyordu. Kaçmayı denedim. Küçücük bakkalda beş kişiydik. Bastonla önümü kestiler. İlaç istiyorlar. Canlarına tak etmiş. Gece uyuyamamışlar. Yürüyemiyorlarmış. İlaç verecekmiş. Dedem durumu doktordan önce kavradı. Alışmıştı artık benimle yaşamaya. Doktor ne olup bittiğini çözmeye çalışıyordu dedim. Burnundan çıkan duman <laughs> falan değildi. Yanıyordu resmen, <laughs> alev saçıyordu. Sonrası şöyle oldu. İlaç mı veriyorsun sen bunlara? Hastalar dedi. Ağrıları var, uyuyamıyorlar. İlaç mı veriyorsun sen bunlara? Soru tekrar soruluyorsa Durum ciddiydi. İltifat ettim. Veriyorum. İyi de geliyor. Doktor araya girdi. Kafana göre nasıl ilaç veriyorsun? Kendi kafama değil, onların kafasına göre veriyorum. Enseden giriyor ağrı, tansiyon. Ölçüyorum zaten, hep düşük çıkıyor. Tansiyon da mı ölçüyorsun? Her zaman değil, gerektiğinde. Mesela bak Melahat teyzemin romatizması var, onunkini ölçmüyorum değil mi Melahat teyzem? Topu onlara attım. Onlar savunurdu beni şimdi. Savundular. <clears throat> Doktor bunlardan hep tahlil istiyormuş. Gidemiyorlarmış hastaneye zavallılar. Benim haplar iyi gelmiş, rahat uyku yüzü görmüşler. Hem de ucuz dedi, tek tek satıyor. Öyle daha ucuz oluyor dedi. Öyle demesi iyiydi. Azıcık yumuşar gibi olan dedim. Tası yine atmıştı. Bir de parayla mı satıyorsun? Evladım sen niye böylesin? Kime çektin sen? Yavrum sen niye böylesin? Diye arka arkaya sayarken kapıdan ninem girdi. Şükrü, benim ilaçlar nerede? Aldın getirmedin. <laughs> Arası haberin yok. Git bana ilaç al. Sızım sızım sızlıyor bacaklarım dedi. Dede de olsan senin de annen var işte. Bastım azarı sana herkesin içinde oh olsun dedim. Oh olsun, beter ol. O arada dedemden yırttım ama doktora yakalandım. Bir saat konuştu. Yanlış ilaç kullanımının nelere sebep olabileceğini anlattı. Dinledim. Yere baka baka dinledim. Yerdeki şekilleri bir şeylere benzettim. Yerdeki taşları saydım falan. Karşıdan çok iyi bir dinleyici gibi görünüyordum. Ama aklım Vehbi amcadaydı. Söz vermiştim. Bu akşam siparişleri de beraber ona mide hapı götürecektim. Midesi yanıyormuş. Doğru ilacı Vesile teyzemde bulmuştum. Hamile Vesile teyzem. Onun da midesi yanıyormuş. Vesile olan ilaç Vehbi'ye hayli hayli olurdu. Ceplerimi falan karıştırmazsa şu doktor diye düşündüm. Karıştırırsa ilaçları bulurdum. Az daha nasihat etti, bıraktı. Oku da doktor ol, herkese ilaç yazarsın dedi. Ya ben okumadan doktor olmuşum. Seni sollayıp geçmişim. Senin hastalar bana geliyor. <laughs> Bak Lütfiye ile Melahat'a dimdik ayağa kaldırdım diyemedim tabii. Peki özür dilerim dedim, geçtim. Yetişkinler kendilerinden özür dilemesine bayılır. Ben de diledim. Lafı uzatmanın yeri değildi. Vehbi amcanın midesi cayır cayır yanıyordu. Vehbi amca köyün dışında tek başına yaşıyor. Yalnız tek başına. Evi köye çok uzak. Bir sürü köpeği, bir ağaç evi, bir de mezarlığı var. Gerçekten.
Anne babası köyün mezarlığına gömdürmemiş. Evin bahçesinde yatıyorlar. Biraz tırsıyorum oraya giderken. Ormanın ortası. Köpekler cirit atıyor. Bahçede iki ölü var. Ama seviyorum Vehbi amcayı. Söylemiştim, en sevdiğim müşterim. Hep sarı gazozla bisküvi istiyor. Bana da bir bardak veriyor. İki de bisküvi alıyorum. Ağaç evde yiyoruz. O, hep iki bisküvi alıyorum. Daha hiç üç tane almadım. Yesin. Çok konuşmuyor Vehbi amca ama dinliyor. Ben de olanları anlatıyorum. Sonuçta bir sürü şey oluyor köyde ve ben bütün gün bakkalda, kahvede bunları dinliyorum. Bana hiç sus demiyor. Dedem olsa bin kere kaş göz işareti yapar. O yok ya. Rahat rahat atıyorum Vehbi amcaya. O gün olanları da anlattım. Doktor beni takdir etti. Ben bu kadar zeki çocuk görmedim. Biz yıllardır yanlış yapıyormuşuz. İnsanları önce sağlık ocağına çağırıyoruz. Sonra tahlil için <laughs> hastaneye yolluyoruz. Sonra ilaç yazıyoruz. Eczaneye yolluyoruz. Zaten hasta ve yaşlı. Bir de biz yoruluyoruz. En iyisi seni yaptın. Bütün hizmetleri tek bir çatı altında toplamışsın. Üstelik bunu bakkalda yapıyorsun dedi. Tebrik etti. Sana da selam söyledi. Dedim. Mide ilacını verdim. Vehbi amca köpeklerine ekmek attı beni dinlerken. Ben de onun anne babasına dua ettim. Bana hep terbiyesiz diyorlardı ama mezarlara dua okuyacağını biliyordum. Geri dönerken düşündüm. O doktor bir kere daha büyüyünce ne olacaksın diye sorsa Vehbi amca olacağım derim. Ne güzel ya. Ormanda bir başına. Başında kaşı gözü ayrı oynayan dedesi yok. Yemek ye diyen annesi yok. Doktor yok. Melahat yok. Lütfiye yok. Evet. En iyisi Vehbi amca olmak.